31 Mayıs'ta New Jeans kız grubunun son geri dönüşlerindeki ilk performansı olan Hot Sweet şarkısının promosyonuyla ikinci zaferini elde etti. New Jeans üyeleri kupa için rekabet etmelerine rağmen sahnede aespa ile sıcak bir etkileşime girdi. İdollerin canlı performans becerileri günümüzde popüler bir konu haline geldiğinden New Jeans'in canlı performansı hızla dikkat çekti. Ancak birçok grup gibi olumsuz yorumlar almak yerine New Jeans dudak senkronizasyonu konusunda zannedildiği kadar iyi bir iş çıkardı. Özellikle de Daniel'ın bölümlerin kaydedilen versiyonla aynı olması dudak senkronizasyonu şüphelerini arttırdı. Ancak yakından ilgilenenler bunun gerçekten onun canlı sesi olduğunu ve kadın idolün iyi bir iş çıkardığını doğruladı. Hatta bazıları şaka yollu bir şekilde Daniel'ın sesinin otomatik olarak müziğe uyum sağlama yeteneğine sahip olduğunu öne sürdü. İnternet kullanıcıları Daniel'ın sesinin ses kaydıyla tamamen aynı olduğunu, canlı söylüyormuş gibi gelmediğini çünkü Hany'nin canlı söylendiğini söyleyebilirdiniz. Ancak Daniel'ın sesinin çok iyi olması nedeniyle bunu söylemek zordu. Kızların telaffuzu o kadar net ki kayıtla eşleşiyor. Aslında daha önce bir üniversite müzik festivalinde performans sırasında New Jeans'in dudak senkronizasyonu yaptığından şüpheleniliyordu. Videolarda birçok hayran New Jeans'in canlı vokallerini kesen aşırı gürültülü bir parça kullandığı yorumunu yaptı. Eleştirmenler grubu sinir bozucu derecede bariz bir şekilde dudak oynatmakla suçladı. Hatta bazıları dudak senkronizasyonu yaparken el mikrofonu kullanıyormuş gibi davranan New Jeans'le alay etti. Ancak son tekrarlı kız grubu becerilerini kullanarak ve halkın gözünde bir kez daha iyi bir imaj yaratarak tüm eleştirileri başarıyla çürüttü. BLACKPINK kız grubunun bir üyesi olan Rose ise son zamanlarda biraz daha zayıf gözüküyor. 27 yaşındaki şarkıcı yakın zamanda yaklaşan bir proje için ses çekimlerinde görüldü ve gözle görülür şekilde daha ince olan fiziği hayranlarının çoğunu endişelendiriyor ve onun iyi olup olmadığını merak ediyor. Son zamanlarda Instagram'da oldukça aktif olduğu ve hayranlarıyla güncellemeler paylaştığı için çekimlerinin bir videosu 2 Haziran'da viral oldu. Ancak son yayınında her zamankinden daha zayıf görünüyor. Herkes bunu konuşuyor ve sağlıkları konusunda da biraz endişeleniyor. Hayranlar daha önce Blackpink'in Born Pink Dünya Turu sırasında gözle görülür kilo kaybına endişe duyuyorlardı. Gösteriler sırasında göğüs kafesinin dışarı çıktığı görüldü ve bu da bazılarının onu tehlikeli derecede zayıf göründüğü yorumunu yapmasına yol açtı. Rose her zaman zayıf olmasına rağmen son dönemdeki kilo kaybı onun sağlığı ve iyiliğinden endişe duyan hayranları arasında endişelere yol açtı. Dahası YG Entertainment'la bireysel bir sözleşme imzalamamasının ardından faaliyetleri nasıl yöneteceği henüz açıklanmadı. Rose daha önce hayranlarının solo geri dönüşünü sabırsızlıkla beklediği yaklaşan şarkısının bir kısmını paylaşmıştı. 1 Haziran'da ise aespa Armageddon şarkısının tanıtımını yaptı ancak bitiş perisini yaparken 4 kız farklı ifadeler kullandı. Karina, Ning Ning ve Winter dillerini çıkarıp barış işareti yaptı ancak Giselle de aynısını yaptığı için dikkat çekti ama gözlerini devirdi. Böylece netizenler bu kısa anı geçmesine izin vermedi. Bazıları onun ifadesinde ekran görüntülerini gördüklerini, cinsel bir görünüm ya da gentai yüzü olarak bilinen sapık anlamına gelen bir kelime yaptığını düşündüklerini veya bazıları bunun erotik bir anime türü olarak bildiklerini belirtti. Başkalarının da aynı bakış attığını gördükleri için bu ifadeyi olumsuz bir şekilde düşünmekten kendilerini alamıyorlar. Ancak bu yorumlar internet kullanıcılarının çoğunluğu tarafından pek hoş karşılanmadı.
Bazı kullanıcılar Gisele'in ifadesi hakkında cinsel içerikli yorumlar yaparak tartışma yaratırken birçok kişi bu yorumların yersiz olduğunu ve Giselle'in sadece eğlenmeye çalışmış olabileceğini savundu. Bu durum kadın idollerin davranışlarının sürekli olarak cinselleştirilmesi ve en ufak bir hareketinin bile abartılı yorumlara sebep olması sorununu bir kez daha gündeme getirdi. Birçok kişi bu tür yorumların kadınları hedef aldığını ve kadınların kendilerini özgürce ifade edememesine yol açtığını belirterek tepki gösterdi. Bu tür cinsiyetçi yorumların son bulması ve kadınların eleştiriye uğramadan kendileri olabilmeleri gerektiği vurgulandı. Vücut imajı ve kilo konusu K-pop'ta her zaman tartışma konusu oldu ve idollerin sıkı diyetleri sıklıkla eleştirilse de bazıları bunun kişisel bir mesele olduğunu savunmakta. Ancak Dara'nın yakın zamanda yaptığı açıklama bu konudaki sağlıksız standartları gözler önüne serdi. Big Bang'ten Taeyang'ın programı Taeyang House'a konuk olan Dara, stajyerlik döneminde ve çıkışından hemen önce yaşadığı baskıyı anlattı. O dönemde 38-39 kilo civarında olduğunu belirten Dara, diğer üyelerin de aynı kiloya ulaşması için baskı gördüğünü söyledi. Hatta YG Entertainment'ın antrenörüyle kilo almaya çalıştığını ancak başarılı olamadığını belirtti. Dara'nın açıklamaları idollerin maruz kaldığı gerçekçi olmayan güzellik standartlarını ve bu standartların fiziksel ve ruhsal sağlıkları üzerindeki olumsuz etkilerini gözler önüne serdi. Bunun yanı sıra Jennie geçtiğimiz günlerde havaalanında çekilen bir videosuyla gündeme geldi. Videoda etrafı hayranlar ve fotoğrafçılarla çevrili olan Jennie'nin yorgun ve korkmuş göründüğü dikkat çekti. Bu Jennie'nin kalabalıklar arasında zor anlar yaşadığı ilk sefer değil. Kadın idolün sık sık yoğun ilgi ve tacizle karşı karşıya kaldığı biliniyor. Hayranların özel alanlarına saygı göstermeleri ve idollerin daima güvende hissetmelerini sağlamak için üzerlerine düşeni yapmaları gerekiyor. Jennie'nin havaalanındaki yorgun ve korkmuş hali hayranlar arasında endişe yaratırken bazı kesimlerden tepki de çekti. Bazıları onu abartmakla ve drama kraliçesi olmakla suçlayarak batıda daha enerjik göründüğünü iddia etti. Hayranları ise Jennie'nin anksiyete sorunları yaşadığını ve havaalanındaki kalabalığın beklenmedik olduğunu belirterek savundu. Rose'nin de benzer durumlar yaşadığını hatırlatarak idollerin özel alanlarına saygı gösterilmesi gerektiğini vurguladılar. Bu tartışma BLACKPINK üyelerinin solo aktiviteleri sırasında özellikle de kalabalık ortamlarda yeterli güvenliğin sağlanıp sağlanmadığı konusunu gündeme getirdi. Birçok kişi güvenlik önlemlerinin arttırılması gerektiğini düşünürken asıl sorunun bazı hayranların düşüncesiz davranışları ve sınırları aşması olduğu savunuldu. ITZY 2 Haziran'da düzenlenen SPC K-Wave konserinde enerjik performansıyla göz doldurdu. Özellikle de Yeji beyaz pantolon ve kısa üstten oluşan 2000'lerden ilham alan kıyafeti ve kırmızı eşarbıyla dikkat çekti. Yeji'nin görünümü sosyal medyada tartışma yarattı. Bazıları eşarbı eleştirerek yürüyüş kulübü aksesuarına benzetti. Eşarbın Yeji'nin yüz hatlarını vurguladığını düşünenler olsa da bazıları farklı bir eşarp veya stil tercih edebileceğini belirtti. Genel olarak baktığımızda Yeji'nin güzelliği konusunda fikir birliği olsa da eşarp seçimi çeşitli yorumlara sebep oldu. BMP Entertainment'ın yeni kız grubu Bad Villain son zamanlarda adından söz ettirmeye devam ediyor ancak bu iyi bir sebepten değil. Bir netizenin grubu Baby Monster kopyalamakla suçladığı bir paylaşımı viral oldu. Paylaşımda Bad Villain'ın logosunun G-Dragon'un imza logosuna benzediğini ve Baby Monster'ın pop-up mağaza logosuyla benzerlikler taşıdığı belirtiliyor.
Hayranlar en kötü kopyalamanın ise Baby Monster'ın imzası olan kızların başlarının arkasında elleriyle X işareti yaptığı poz olduğu düşünüyor. Bad Villain'ın silüetleri de benzer bir poz sergiliyor. Dahası hayranlar Bad Villain'ın müziklerinde de benzer enstrümanlar kullandığını iddia ediyor. Bu suçlamaların ardından bazı internet kullanıcıları pozu savunarak K-pop'ta oldukça yaygın olduğunu ve kırmızı arka plan üzerindeki silüetlerin her zaman var olduğunu belirtti. Ayrıca kullanılan müzik veya enstrümanların geleneksel olduğunu ve herkesin kullanılabileceği araçlar olduğunu, bu nedenle intihal olmadığını savundular. Görünüşe göre birçok internet kullanıcısı Baby Monster'ın hayranlarıyla aynı fikirde değil ve onları aşırı hassas olmakla eleştiriyor. Diğer yandan Baby Monster hayranları bu suçlamaların haklı olduğunu savunuyor. Bad Villain'ın müzik videosunun 3 Ağustos 2024'te yayınlanması planlanıyor. Görünüşe göre hayranların iddiaların doğru olup olmadığını öğrenmek için biraz daha beklemesi gerekecek. Kep1er ise 3 Haziran'da yayınladığı Keep Going albümünün başlık şarkısı Shooting Star adlı yeni bir müzik videosu yayınladı. Video mekan konseptiyle uyumlu dans hareketleri ve görsel efektleri bir araya getiriyor. Şarkı sosyal medyada hayranlar tarafından büyük beğeni topladı ve birçok kişi şarkının güzelliğinden övgüyle bahsetti. Ancak netizenler şarkıya genel olarak olumlu yaklaşırken müzik videosu konusunda hayal kırıklığına uğradıklarını dile getirdi. Birçok kişi videonun ucuz göründüğünü ve John Wayne gibi üyelerin solo sahnelerinin arka planının beklenen etkiyi yaratmadığını belirterek bütçenin kısıtlı olup olmadığını sorguladı. Ayrıca dans sahnelerinin tekrarlayıcı yapısı nedeniyle videoyu bir müzik videosundan ziyade bir dans pratiği videosuna benzettiler. Üyelerin Jisoo ve Mashiro'nun bu geri dönüş döneminden sonra Kep1er'le promosyon yapmayacağı, bırakacağı düşünüldüğünde hayranlar hak ettikleri kalitede bir müzik videosu beklediklerini ifade etti. Hatta Mashiro şirketin son anına kadar video üzerinde çalışmaya devam ettiğini ve grubun hak ettiği ilgiyi görmesi için ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştıklarını açıkladı. Kiss of Life üyesi Natty ise gerçekçi olmayan vücut oranları ve güzelliğiyle sosyal medyayı salladı. Bu ayın başlarında yurt dışı programı öncesinde havalimanında görüntülenen İdol vücuduna oturan kısa şortu ve kısa gömleğiyle dikkatleri üzerine çekti. Natty'nin hayran fotoğrafları güzelliğini gözler önüne sererken havalimanından yayınlanan fotoğraflar ve videolar da dahil olmak üzere diğer programlarda da İdol'ün efsanevi görünümünden bahsedilmeye devam edildi. Netizenler Natty'nin kendine güvenen ve çarpıcı havasını överek onu Barbie'ye benzetti. Havalimanındaki videosu 2 milyondan fazla izlenen Natty için 5. nesil idol yakıştırması yapıldı. Birçok hayran hem Natty'nin hem de Kiss of Life'ın dikkat çekmesinden ve yeni nesil K-pop için yol göstermesinden mutluluk duyduklarını dile getirdi. Le Sserafim ise canlı vokal eleştirilerine MTV performansıyla yanıt verdi. Geçmişte özellikle de Coachella'daki performanslarından sonra canlı vokalleri nedeniyle eleştirilen Le Sserafim, MTV ile gerçekleştirdiği yeni bir kayıtla bu eleştirilere yanıt verdi. Grup Easy ve hit şarkıları Sour Grapes'in seslendirdikleri videoda güçlü vokallerini sergiledi. Video yayınlanır yayınlanmaz netizenler üyelerin güçlü ve canlı vokallerini överek Yoongi'nin grubun en iyi vokalisti olduğunu ve Le Sserafim eleştirenlerin haksız olduğunu savundu. Ayrıca Shownu'nun vokal stabilitesi ve güçlü dans performansı da övgü topladı.
Le Sserafim popülaritelerinin zirvesindeyken de vokalleri nedeniyle eleştirilmeye devam etmeleri konusunda açıkça konuşarak bu eleştirilerin çok zorlayıcı olduğunu belirtti. Her videoda dudak senkronizasyonu yaptıkları yönündeki iddiaların doğru olmadığını belirten grup, Coachella'dan bu yana vokallerini geliştirmek için çok çalıştıklarını vurguladı. İnternet kullanıcıları Le Sserafim'in eleştirileri kabul ederek ve inanılmaz yetenekli sanatçılar olduğunu kanıtlayarak olgun bir duruş sergilediğini belirtti. Le Sserafim'in eleştirilere verdiği yanıt grubun büyümeye ve gelişmeye devam edeceğini ve müzik dünyasındaki yerini sağlamlaştıracağını bir göstergesi olarak yorumlandı. Peki sizler bütün bu gelişmeler hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımı takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.